Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evinizde büyü, muska ya da benzeri bir şey var mıdır yok mudur diye kontrol amaçlı yapılan bir işlemdir. Bu hazırlamış olduğumuz kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizin ortasında yakın. Eğer ki yakarken çok fazla kıvılcım ve alev çıkıyorsa bilin ki evinizde ya da ailenizin üzerine yapılmış olan büyüler vardır. Bunların çözümü için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem ısınma işlemidir. Hayatınızdaki kişiyle artık sorunlar yaşıyorsanız ve evliliğinizin normal bir hale gelmesini istiyorsanız, sürekli kavgalar ediyorsanız bunların önüne geçmek için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere karşı cinsin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Eğer ki daha ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.